Sen gerekirse müdahale edeceksin. Bak şimdi ne oldu? Yönetim istifa. Olay sana gelir. Sen başkanlık o koltuğundaysan müdahale etmen gereken yerde edeceksin.
Aynen öyle.
Bugün az aynen gideceksin o zaman.
Etmiyorsan gideceksin abi. Edemiyorsan gideceksin. Aziz Yıldırım takımın gidişatının en ufak kötü olduğu zaman da bak Aziz Başkan yine aldık.
Yeter.
En kötü oldu yani böyle en kötüsünü beklemezdi. Kötü gidişatta hemen hemen dur derdi, keser atardı o.
Yok, hissederdi.
Hemen atardı.
Abi kanayan bile yarayı kesip atacaksın yoksa kangren olursun yani. Bu iş böyledir.
Olduk zaten. Oldu zaten. Fenerbahçe takımı kangren oldu.
Takım her hafta kötüye gidiyor. Her hafta kötü. Her hafta Ciko oynamıyor. Her hafta Szymański ısrarı, Çağlar ısrarı, Tadiç ısrarı. Abi 2 haftadır En-Nesyri yoktu. Nereden çıktı gene? Bana bir söyler misin? Bugün yani Dzeko iyi oynuyordu yani 2-3 haftadır.
Nereden çıktı biliyor musun? Çünkü El Nesri bir düştü ya. Dedi ki ya bu Kayseri dedi ya buna gitsin iki tane atsın da kendine gelsin o oğlan dedi.
Ya attı mı? Ayakta duramıyor ki gol atsın.
Dedi ki iki tane atsın çocuk dedi. Kendine gelir belki dedi. Bak o yüzden onu düşündü bak. En basitinden bunu düşündü. Dedi ki ya bak şu tavır bak tavır şu bak.
E abi tam tamam
Ya Kayseri ya.
atar bir kafa ya orta gelir bir tane atar.
Ya Kayseri ya 9 eksiği var yani. Ya Kayseri işte ya. Gidin çocuklar 3 tane atın. Ha, 3 tane değdin o. 3 tane attın ya.
E abi tamam başladın öyle düşündün. E oyundan çıkarmıyorsun En-Nesyri abi. Cenk Tosun var, İrfan var. Niye abi çıkarmıyorsun oyundan?
Ya Cenk defteri kapandı. Cenk defterini açma. Cenk defteri bitti. Herifin kafada Cenk defteri yok. Tamam yok.
Abi almasın kadro o zaman. İrfan mı siz dalga mı geçiyorsunuz bu camiayla ya? Sen İrfan'ı istemiyordun. Niye sözleşme yaptın kardeşim? Bu ne ayak oyunları mı bu? Nedir bunun amacı? Bugün Tadiç çıkar, İrfan girer. Atıyorum. Maximin oyundan çıkarıyorsun. 3-2 oluyor. Maximin koş oyundan çık. Geçen hafta gene çık oyundan. Ya niye bu adam hep oyundan çıkıyor? Ya seni ileri götürüyor. Kaptırıyor. Arada hata yapıyor. Zorluyor. Başka zorlayan yok ki takımda yani.
Çıkmasa var ya çıkmasa belki orada bir faul alacak bir şey olacak. 2-3 dakika oyalayacak.
Ya çıkmasa bir çalım bir dripling sarısı vardı önünde oynayanın zaten. Tık attıracaktı belki. Takım şöyleydi bir ara. Dzeko, En-Nesyri, Talisca kaldı gene ileride. Yani ne oldu? Hazin son. Beraberlik. Anadolu takımlarını içeride yenemezsen şampiyon olamazsın abi. Fenerbahçe şampiyon olduğu yıllara bak. Daum dönemi, Aykut Kocaman, Ersun Yanal içeride bu kadar puan kaybedilmez. Öyle bir kültür yok. Bu kültürü Fenerbahçe'ye alıştırdılar. Başarısızlığı Fenerbahçe'ye alıştırdılar.
Maalesef. Maalesef.
Bugün insanlar yani bir kısmı üzülmüyor bile. Gözyaşı bitmiş, artık tepki vermiyor. Bağırmıyor insanlar ya. Aman diyor ne yapalım gene olmadı. Buna alıştı Fenerbahçe.
Ha niye üzeyim kendimi? Zaten olmuyor ki diyor. Ya niye üzeyim ki ben kendimi?
Olmuyor. Ben diyor bugün diyor bağırsam da çağırsam da tepki de koysam ne yönetim gidecek ne gözüken o ki Mourinho gidecek.
Ama bu taraftarla kulübün arasını açtığı sürece sürekli açıyor şu anda. Açtığı sürece çok büyük sıkıntıya gidiyor bak. Çok büyük sıkıntı. Adım adım büyük sıkıntılara gidiyor Fenerbahçe. Adım adım büyük sıkıntılara gidiyor. Bak 2 sene önce de biz bu konuyu konuşuyorduk. 5 sene önce de konuşuyorduk. Tamam mı? Sadece değişenler teknik direktörler, futbolcular.
Hocalar, oyuncular, başka bir şey yok.
Futbolcularla teknik direktörler. Hiç kimsenin bir değişik zihniyet bile değişmedi. Tamam mı? Hiçbir şey değişmedi. 5 sene önce de böyleydi. Her sene dediler ki öbür sene tamam şampiyonuz. İlk haftalarda Antep'e 5 attık. İşte bir Malatya'ya 10 attık, 7 attık. İşte bir şey oldu ve 3 attık. Sonra Hazin son tak galatasaray şampiyon. Tak bir şey oldu Beşiktaş şampiyon. Tak bir şey oldu Trabzon şampiyon.
Yani ben Galatasaray'ın yerinde olsam ne başkanlık seçimi yaparım ne hoca ararım. Zaten Fenerbahçe yönetimi rahatlıkla Galatasaray'ı şampiyon yapıyor. Ali Koç döneminde dördüncü şampiyonluk değil mi? Tabii 8, 7. sezon 4 şampiyonluk oldu Galatasaray.
Tamam mı?
Bir Başakşehir, bir Trabzon, bir Beşiktaş, 4 Galatasaray.
Galatasaray'a müthiş faydası oldu ya.
İnanılmaz ya.
Sağ olsun başkanım.
2 senede bir ortalama yakaladı. Vallahi Galatasaray'ın başkanları 2 senede bir ortalaması yoktur.
<laughs> Yok.
Müthiş gidiyor.
Yoktur. Yoktur.
Müthiş gidiyor. Böyle devam etsinler. Taraftar kahroluyor. Ben buradan gerçek Fenerbahçelilere gönül vermiş, Fenerbahçe'de başkanlık yapmış, yöneticilik yapmış, bu camia için savaşmış bütün büyüklere sesleniyorum. Gelin Fenerbahçe'ye sahip çıkın. Bu işi artık birinin dur demesi lazım. En azından bir oturun konuşun. Yani bir ya kongre kararı alın ya da deyin yani yönetim başkan böyle olmaz. Yok mu abi bu Fenerbahçe'nin büyükleri? Ali Şen, Aziz Yıldırım, Vefa Küçük bir araya gelin. Fenerbahçe şu an yokuşun dibinde yani artık daha ne olacak, ne olabilir? Artık bir araya gelin, bir yol bulun. Derhal de bu Mourinho'nun tazminatını versinler ceplerinden, yollasınlar. Öyle bir şey yok. Bu kadar takıntılık yok.
Kim gelecek yerine?
Sergen Yalçın gelsin ya mesela. Gelsin abi. Bak bugün Sergen Yalçın açıklama yapmış. Fenerbahçe 3-2 iken Çağlar İsmail oyunu almaz. 4'ü 5'i arar demiş. Ya Fenerbahçe normal aklı bu. Ersun Yanal varken de buydu. Daum varken hiç Fener 3-2 iken geriye mi çekiliyordu ya? Hangi maç olmuş bu abi?
Bak biz bunu söyledik abi bak biz bunu kaç kere söyledik. Seninle yayınlarda kaç kere söyledik. Dedik ki bak birincisi ligi küçümsüyorsun.
Anadolu takımlarını küçümsüyorsun. Futbolcularını küçümsüyorsun. Diğer teknik direktörleri küçümsüyorsun. Yapma. Bak yapma. Kaybettir. Allah da sevmez kibri. Tamam mı?
Aynen öyle.
Kibri kimse sevmez.
Aynen öyle.
Yapma bak. İnancın ne olursa olsun. Tamam mı? Kibir insan oğlu tarafından iyi karşılanmayan bir şeydir zaten.
Kesinlikle.
Başarısızlık sırf onun yüzünden. Başka hiçbir şeyle alakalı yok.
Her kötü oynadığında hakem, her kötü oynadığında o. Hep sağ dışı, sağ dışı.
Ya
Uyuttu ya.
ligin kötü kısmını çözmüş. Yani
Hep orada. Aynen.
nasıl söyleyeyim, tabirimice maruz görün. Pislik kısmını çözmüş. Anladın mı? Ya ben buradan kurtulurum. Ya ben bunu atsam topu bitti ya. Anladın?
Ligin bug'ını bulmuş işte.
Ha, yani böyle olmaz.
Zaten hakemler kötü.
Böyle olmaz.
Yıllardır.
Ligin bug'ını bulacaksan Anadolu kulüplerini nasıl yenebilirim?
Aynen. Derbi nasıl kazanırım?
Ha, derbiyi nasıl kazanırım?
Galatasaray'ı nasıl yenerim? Yok.
Ben bu ligde hangi oyunla hangi şeyleri yaparsam, oyunları demeyeyim de hangi oyunları, futbol anlamında oyunları, oyun gücünü, oyunları yaparsam ben galip gelirim.
Oyun gücü, kadro, diziliş.
Sen onları konuşacağına, sen onları yapacağına, sen diyorsun ki hakem, sen diyorsun ki basın, sen diyorsun ki futbolcu. Ya yapma gözünü seveyim. Sen Mourinho'sun ya. Gözümüzdeki saygını bu kadar çabuk küçültme.
Kesinlikle haklısın. Bak ben diyorum yarın sabah Mourinho Samandıra ayak basmayacak abi. Bak kimse kusura bakmasın.
Basmaması lazım. Evet artık basmaması.
Bak Galatasaray maçında bu yapılması lazımdı. 3 maç sonunda. Bu mu artık yollayın. Bak yollamaları lazım. Bak böyle bir şey yok.
Kesinlikle.
Bu kadar takıntılı, kibir yeter ya.
Kesinlikle.
Ya yazık Fenerbahçe taraftarı kahroldu ya. Abi herkes diyor ki bu İrfan ne yaptı diyor ya oyuna girmiyor. Ne yaptı yani? Hadi Cenk'ten ümidi kestin. Hani Maximin her takım öne geçtiğinde bu adam çıkıyor. Oyun zordayken Maximin giriyor. Lafa gelince de Maximin idman yapmıyor ya. Maximin idmana çıkmıyor oluyor. E sen bir ne istiyorsun sen? Bana 3 tane Szymański verin. Başka bir şey istemem dedin sene başı.
Gördük Szymański'yi.
Al Szymański. Al sana Szymański dökülüyor. Ya böyle bir şey var mı abi? Bu kadar takıntılık. Ya böyle bir şey yok bak.
Fenerbahçe bu kadar ucuz değil abi. Bak Fenerbahçe Futbol Kulübü bu kadar ucuz değil. Bu kadar bak Fenerbahçe Spor Kulübü olarak çok büyük camia. Voleybolda şampiyon olduk. O bu arada tebrik ederiz.
Aynen.
Basketbolda çok iyiyiz.
Baskette devam ediyoruz. Euroleague erkek basket devam.
Devam ediyoruz. Aynen, aynen öyle.
Kadın futbol devam.
Kadın futbol devam. Ama gel gelelim ana halter, ana damar futbol, erkek futbol yani yıkılıyor, dökülüyor yani.
Ne branş yok. Yok. Yok.
Dökülüyor. EYT'ye takılanlar dökülüyor.
Ya ben sana diyorum Fenerbahçeli taraftarlar da yorumları yazsın. Yani bence yönetim derhal seçime gitmeli. Bak yönetim sene sonu da gidebilir ama bu Mourinho derhal yollanmalı. Bu kadar olmaz.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak Fenerbahçe şu anda ligde bütün takımları topla yedekler bazında en iyi kadroya sahip.
Bu kadar olmaz. Ya yedekleri şampiyonluğa oynar abi.
Yedek kadro.
Bugün
Yedekliği de aynen öyle.
İrfan Can, İrfan Can Eğribayat, Djiku, Yusuf, Kostić, İsmail, İrfan, Cenk. Takıma bak.
İlk 3, ilk 4'te buluruz.
Sonradan Oğuz girdi. Oğuz girdi bir de sonradan. Takıma bak ya, Dzeko sonradan girdi.
İlk yani bak bu kadar bolluğa bak. Yani bazı teknik direktörler hani böyle kurt teknik direktörler nasıl diyeyim artık hani yeni hevesli teknik direktörler olur ya böyle aç teknik direktörler başarıya aç. Şu Fenerbahçe'nin maçlarını izleyip de böyle dövünen çok teknik direktör vardır biliyor musun? Ulan o öyle yapılır mı?
Ya herhalde
Ulan bende olsun şu kadro var ya öf falan.
içten içe yiyorlardır ya. Ya bugün sana soruyorum. Davinson Sanchez'le Abdülkerim yedeği var mı kardeşim? Bugün Osimhen'in yedeği var mı? Icardi yok sayma. Bugün Barış Alper'le Yunus'un yedeği var mı ya doğru düzgün? Bugün Torreira'nın yedeği var mı abi?
Yok.
Daha Lemina geldi yeni. Yok. Ya rakibinin yedeklerinde senin ayarında oyuncu bile yok. Böyle bir kadron var senin ya.
Ya şu anda Galatasaray'ı yürüten Osimhen ya. Sadece Osimhen yürütüyor Galatasaray'ı.
Ve bir tane Galatasaray efsanesi.
Başka kimse yürütmüyor ya.
Bu da bir başarıdır abi sonuçta.
Tabii.
Okan Buruk'u tebrik etmek lazım yani.
Tabii.
13-14 kişiyle sen bugün Mourinho bu kadro Okan Buruk'ta olsaydı bak ileri hattını demiyorum arka tarafını falan.
Ay.
Bu Maximin'i, İrfan'ı kim istemez ya Oğuz'u. Bak bak daha kötü bir senaryo çizeyim sana.
Yazık.
Ali Koç ve yönetimi devam ederse Mourinho'yla seneye Talisca Maximin gider. İrfan Can'ı zaten istemiyor. Djiku gider. Bak büyük konuşuyorum göreceksin. Djiku istemiyor. BK'yı yollayacak. Bu ağır
Kim kalacak? Kim oynayacak? Kim ne yapacak bu takımı? Yine mi 20 kişi alacağız?
Skriniar ha, koşan, mücadele eden Djiku'su, Maximin'i, Talisca'yı bile oynatmayacaktır yine alırsa adam. En-Nesyri, Dzeko, Tadic'te devam edecek. Bu kadar da büyük konuşuyorum.
Yazık. Yazık.
Böyle bir zihniyeti var bu camianın. Ne yazık ki şu anda.
Yazık yani. Taraftara yazık. Vallahi taraftara yazık. İnan ki taraftara üzülüyorum. Yani o kadar emek veriyorlar. Stada gidiyorsunuz. İşte ben de gidiyorum arada. Evet ama hani ben o çileyi bildiğim için yazık diyorum. Yani gelişi gidişi yarın iş var. Yani insanlar
Eziyeti, zulmü, insanlar bunu göze alıyor abi ne bileyim. Atıyorum inan bana yani herkesin durumu iyi değil Fenerbahçe taraftarının yani. Sen bugün 6 maç kala bilete bile zam yapıyorsun.
<laughs>
Affedersiniz ya. Sizin gibi bir yönetimin paraya mı ihtiyacı var ya? Siz biletlere %20, %30 zam çekiyorsunuz. Ya zaten bağırmaya gelen taraftar kitlesi belli ya. Genç çocuklar, semt çocukları.
Aynen öyle.
E sen 900 liralık bileti 1200-1500 lira yapıyorsun. Derbide 2000 lira yapıyorsun.
Kimi bağıracaksın sen?
Azıcık bir kim bağıracak ya?
Kim destek olacak?
Nedir bu ya?
Serdar Ali Çelikler'in dediği gibi procu tayfa. Ne kim bağıracak procu?
Ha. Böyle bir şey var mı? Bugün izle maçı, gene taraftar berabere gelince bağırmaya başlıyor. Top rakipteyken ıslık yok, tezahürat var. Her şey bitmiş yani. Yazık.